Benim Kenan abiyle ilk tanışıklığım 1976 senesindeydi. Biz daha henüz 18 yaşından küçük genç oyuncular olarak Devlet Tiyatrosu'nun Çocuk ve Gençlik Tiyatrosu kurslarının sınavına katılmıştık. Yaklaşık 150 kişi vardı, 30 kişi alacaklardı. Sınava katılan 18 yaşından küçük iki kişiydik, Erkan Can'la ben. Komisyonla bizi çağırdılar, dediler ki çocuklar sizin yaşınız 18 yaşından küçük. O yüzden sizin bu kurslara biz alamayız. 18 yaşında gelin dediler. Kenan abi de dedi ki o zaman ya çocuklar o kadar hazırlık yapmış. Bari hiç olmazsa ne parça hazırlamışlar bir görelim dedi. Biz de Erkan'la beraber, Erkan Can'la beraber hazırlamış olduğumuz her şeyi gösterdik. Gösterdikten sonra dedi ki bu çocuklarda oyunculuk yeteneği var. Bunlar hiç olmazsa misafir olarak kurslara gelsinler. 18 yaşına geldikten sonra da eğer hevesleri devam ediyorsa bizle beraber yola devam ederler dedi. Yani insanın işte hayatında
Tamam, biliyorum, duyuyorum. 10 saniye daha çıkışım.
İnsanın hayatında böyle kader anları vardır. Hani kendi yaşamınızı şekillendiren, hayatınıza yön veren. Dolayısıyla bizim oyuncu olmamızdaki birinci sebep Kenan Işık'tır. Kenan Işık'ın bize güvenmesi, bizi onurlandırması, bizi desteklemesiyle biz oyuncu olduk. Sonradan Kenan Işık devlet tiyatrolarında oyuncu olarak yıllarca çalıştı. Biliyorsunuz şehir tiyatrolarında genel sanat yönetmenliği yaptı. Oynadığım oyunlarımı yönetti. İnanılmaz çalışkan ve çok bilgili, kültürlü, tiyatro ve sanat aşığı biriydi. Yani baktığınız zaman tiyatro oyunculuğu, rejisörlük, oyun yazarlığı, bunları çok iyi yapabilen yeteneklere sahip bir insandı ve bildiğiniz gibi de 10 sene önce başına böyle talihsiz bir kaza geldi. Hep bir biçimde belki bir gün düzelir.
Söyleyecek bir şey yok. Kenan Işık gibi acaba bir rol model bir sanatçı daha var mı? Bana biriniz bunu söyleyin. Var mı bunun gibi bir rol model? Sevilmesindeki neden de buydu zaten. İzleyicilerine karşı olan saygısı, sevgisi. Bundan öte hani söylenebilir ki yani.
10 yıl boyunca umutla beklediniz.
Sabırla, umutla, el bebek gül bebek. Kendisi sabretti, biz sabrettik. Ama sonunda beden dedi ki ben artık eziyet çekmeyeyim. Usta dedi ki ben artık gidiyorum. Ya can canana kavuştu kızım, o kadar.
Küçük Bey kim?
Küçük Bey kim de diyorlar. Küçük Bey kim? Torun.
Benziyor mu Sayın Işık'a?
Ya yakışıklılığı benziyor.
Hı hı.
Doruk kaç yaşındasın? 19.
Neler hissediyorsun? Sana tabii anlatarak seni büyüttüler.
Neler duydun deden için? Nasıl biriymiş, kimmiş? İzliyorum onun videolarını.
Peki başın sağ olsun tekrar.
Buyurun. Ahmet Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Efendim 10 yıllık bir süreç, bir azim ve sonunda beklenmeyen bir son.
Doğru. Evet efendim.
Neler hissediyoruz efendim? Neler söyleyeceğiz?
Yani fazla bir sözün bir anlamı yok. Yani neticede her ne kadar hayatın gerçeği olsa da tabii yıktı geçti bizi yani.
Bir kez daha
Hani belki işte 10 yıllık süreçte bunun hani hazırlığı olmuş olabilir gibi düşünceler olabilir ama o iş öyle olmuyor. Yani bu bambaşka bir şey. Yani çok üzgünüz. Söyleyecek başka bir söz bulamıyorum. Nurlar içinde yatsın.
Nasıl geçti bu 10 yıllık süreç? Bizler tabii kısmen biliyoruz. Sizler tamamen o sürecin içindeydiniz.
Yani zordu tabii.
Yani hep vardı.
Hem hani maddi manevi hem duygusal, psikolojik anlamda çok zor bir süreç tabii. En çok da en yakınında olduğu için annem çok bunun zorluğunu yaşadı. Biz de hep destek olmaya çalıştık elimizden geldiğince. Yanına gittik, konuştuk, hayatı anlattık, olan bitenleri anlattık, sohbet ettik, müzikler, sevdiği müzikleri dinledik, sevdiği, ilgilendiği filmleri vesaire televizyonda açıp onu hayata dahil tutmaya çalıştık. İşte bu kadarmış.
Bu süreçte en çok kim ziyaret etti kendisini? Çünkü biz hani dediğim gibi sürecin biraz dışındaydık, bilmiyorduk. En çok kim destek oldu size?
Biz zaten yani hep bu süreci ailecek, aile içinde geçirdik. Zaten sıhhi sebeplerden dolayı ziyaretçi kabul etmemiz de pek mümkün değildi. Sadece biz kendi sağlık tedbirlerimizi alarak kendi kendimize geçirdik bu süreci. Yani pek ziyaretçi kabul edemedik açıkçası malum sebeplerden.
Peki efendim.
Bu şekilde.
Program başlıyormuş.
Hı hı.
Başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.